Değerli takipçilerimiz, merhabalar. Bugün sizlerle Prego Mios Premium ve Concorde bebek arabası arasındaki farklar nelerdir, bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü biz bu iki arabayla alakalı ciddi sorular alıyoruz. Yani aralarındaki farklar nelerdir, fiyat farkı neden var, aynı özellikleri barındırıyorlar mı, materyal, kullanılan materyal aynı mı, lüks, işte yani o kalite seviyesi aynı mı diye sürekli bu tarzda sorular alıyoruz. Aslında iki tane aynı özellikleri barındıran ama tasarımları farklı olan iki araba, bu bebek arabası, bu bebek arabaları. Bazı müşterimiz Concorde'un tasarımından hoşlanırken Concorde tercih ederken bazı müşterilerimiz de Mios Premium'un Rondo tasarımı, borulardan yani kasa yapısından bahsediyorum. Bunu Mios Premium'u tercih ediyor. Pusetleri arasında herhangi bir fark yok. Pusetleri aynı olduğu için gösterme gereği duymadım. Hemen şöyle söylemek istiyorum. Mios Premium'dan bahsedeyim. Mios Premium sadece Prego markasının değil, bunun yanında telaffuz etmediğim ama annelerin pekala bildiği birçok dünyaca ünlü markanın, bebek arabası markasının hepsiyle beraber rakipsiz bir bebek arabası. Tüm bebek arabaları, Travel grubun tüm bebek arabaları arasında rakipsiz. Neden bu şekilde söylüyoruz? Zaten daha önce de tanıttık ama yine de bunu göstermekte fayda var. Bebek arabamızda akıllı tekerlek sistemi var. Yani bazı müşterimizden şu soruları alıyoruz. Yani kolun karşıya geçtiği başka bebek arabaları da var. Bu arabanın özelliği ne diye. Bu bebek arabası kolu karşıya geçtiği zaman tekerlekler kendini kola göre ayarlayabiliyor. Yani şöyle göstereyim daha doğrusu. Bu bebek arabasını çeviriyorum. Hem buradan şu hareketten anlamanız gereken çok rahat bir şekilde kendi kendine dönebiliyor olması. Aynı zamanda dikkat edin, dört tekerlekte dönebiliyor. Bebek arabalarında sadece arka iki teker sabittir, ön iki teker döner. Bu bebek arabasında dört tekerde dönüyor. Fark şurada meydana geliyor. Kol bu tarafa indiği andan itibaren lütfen tekerlekleri seyredelim. Arka tekerlekler otomatik olarak kilitlenir ve sadece ön teker dönmeye başlar. Şimdi aynı şeyi bu tarafa yapıyorum. Bu taraflar sabit, şu an dönmüyor bakın. Karşıya aldım. Artık o taraflar dönmeye başladı. Bu taraf kilitlendi. Şimdi bu bebek arabasında bulunan bu özellik diğer hiçbir markanın hiçbir modelinde yer almıyor. Bu iki model haricinde. Bu özellik her ikisinde de yer alıyor. İki araba arasında herhangi bir kalite farkı bulunmamakta. Sadece manyetikli emniyet kemeri Mios Premium'da varken diğer Concorde bebek arabamızda normal tokalı emniyet kemeri var. Yani tüm bebek arabalarında olan sistem var Concorde'da. Concorde bebek arabasında tekerlekler biraz daha büyük yapılmışken Mios Premium bebek arabamızda tekerlekler bir tık daha ufak kullanılmıştır. İç kullanım şekilleri yani ve hacimleri aynıdır. Burada sadece Mios Premium'da kullanan iç pet kumaşı farklıdır. Concorde'daki kumaş bir tık daha farklıdır. Aralarında sadece 2000 TL bir fiyat farkı var. Hatta 1500 TL bir fiyat farkı var. 20.500 ve 22.000 TL olmak üzere mağazamızda geçerli bu fiyatlar. Ve Kargolama yapmıyoruz. Kargo ile alamıyor müşterilerimiz. Sadece mağazadan satış yapıyoruz. Her iki bebek arabasının katlanma şekli de aynı. Hemen şöyle göstereyim Concorde bebek arabamızın. Arabamızın frenini kıstık. Mandalımızı indirdik. Sırt kısmını attık ve bebek arabamızı kaldırdığımızda katlanmış oldu. Katladığım yerde bırakıyorum. Mios Premium bebek arabamızda da kolumuzu indirdik. Frenimizi kısmış olan daha önceden kolu attık ve kaldırdık. Her iki araba arasındaki katlandığındaki ebat farkı bunlardır. Tekerlek boyut farkları, katlandığındaki geldiği ebatlar. Sadece burada şunu belirtmemde fayda var. Mios Premium bebek arabası 500 gram 1 kilo arasında Concorde'a göre, hatta 1 kilo yok 500 gram arasında bir tık daha ağırdır. Kasa olarak bir tık daha kibar kapanır ama 500 gram da Concorde'a göre ağırdır. Umarım çekmiş olduğumuz bir video sizler için aydınlatıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Keyifli alışverişler, hayırlı akşamlar dileriz.